Orospu çocuğu arı geldi ama. Bak elime kondu, gördün mü? Oğlum git lan.
Ay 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 ay.
Oğlum bak tam kahvemi yudumluyordum. Orospu çocuğu elime atladı. Evet. <laughs> Videoya hoş geldiniz.
Ay şapurtatma.
Hava çok soğuk. Ufaktan götümüz donuyor. Havalar harbiden soğumaya başlamış. Evet şimdi. AZAKLI kuruyor ya da Azakat. Aleykümselam. Hoş buldum. AZAKLI kuruyor bölüm 2. İnşallah sesim geliyordur. İnanılmaz rüzgar var şu anda. Süreç nasıl gidiyor biraz bahsedeyim. Şu anlık değişen bir şey yok. Kilom 95,9 çıktı. Aha Meriç Yazar geliyor. Neyse 95,9 çıktı. Her hafta 1,5 kiloya yakın veriyorum. İlk hafta diyete girdiğimiz ilk hafta 1,60 gram vermişim. İkinci haftasında da 1,20 gram vermişim. Yani ortalama sürekli 1 kilo, 1,5 kilo gidiyor diyebiliriz. Muhtemelen bu bir iki hafta daha devam eder diye düşünüyorum. Yani şu an almış olduğum kaloride bir iki hafta daha kilo veririz diye düşünüyoruz. Platoya girene kadar zaten bir şey ellemeyiz muhtemelen. O yüzden dediğim gibi şu anlık süreç böyle. Sonrasında zaten 2 hafta sonra 4 haftadır falan dinleniyor oluyorum sanırsam. Kan değerlerine göre bir 3 hafta falan daha dinlenip duruma göre 4 hafta, belki daha kısa veya daha uzun olabilir. Duruma göre işte kan testi sonuçlarına göre yol izleyip cycle'la beraber kuruyacağız. Zaten bahsetmiştim bundan. Onun dışında antrenmanlar güzel geçiyor. Her şey yolunda. Oğlum arı siktir git lan. Evet, Meriç Yazar geldi şu anda. Kendisini bayağıdır göremiyoruz. Takılıyor klaplarda falan. Ne haber?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Gökü nerede?
Başladı.
Aa.
Ha. Erkenden gitme gibi bir hedefi varmış.
Ben sizi bölmeyeyim, içeride görüşürüz.
Tamam ben de geleceğim şimdi. 5 dakika bile oturmam.
Yemek yiyeceğim ya. Ben bugün Furkan gelecek, onun antrenman yapacağız. Sonra cheat day.
Ha, o yarıştan sonra geldi değil mi?
Cheat day.
Aa.
Oy.
First cheat day. <laughs> Parti var akşam.
Sen zaten sürekli bozuyorsun, ben görüyorum ama. <laughs> Bozmuyor musun?
Nerede bozuyorum ya? Yo.
Ne bileyim.
Daha dün burger atmıştın ya.
Tamam işte bir hafta.
Ha ne bileyim.
Bir de bir burger.
Dışarıda olduğun zaman sanki hep bozuyormuşsun gibi bir his geliyor benim içime.
Yok yok, bozmuyorum. Bozmuyorum. Öğün kaçırıyorum ya.
Allah Allah. Kilo verdin mi? Yoksa?
Ya 1,5 kilo vermişim yine, 93'e düştüm diye oldu.
Ha.
Abi öğün kaçırmamak lazım.
Neyse. Bir insan kahve içerken gözlüğüne nasıl ki? Bu arada lens takmadım, hiç sormuyor.
Böyle şapurdatarak içersen öyle olur.
Hiç sormuyorsun.
Ya lensin bitmiştir.
Evet. Ya aslında lensim bitmedi.
Ya da antrenmana götürüyorum.
Taktığım lensi bayağıdır takıyordum. Sonra takarken elimden düştü. <laughs> Tuvalete düştü. Lavabonun içine, hem de direkt içine, o minik delikten içeri.
Diyeceğim.
Sonra bulamadım.
Lavabonun içine mi tuvaletin içine mi?
Lavabonun. Tuvaletin önünde niye takayım oğlum? Lavabonun içine.
İşte ben de onu düşündüm ya.
Oğlum çok fena esiyor. Neyse.
Evet, hadi konuş hadi.
Tamam hadi gidiyoruz. Ne yapıyorum? Pull yapıyorum. Sen çekmeyeceksin şimdi beni değil mi? Eyvallah.
Keyfime
O zaman beraber pull.
olabilir.
Bir anda.
Bu sarar.
Sen de videoları seviyorlar.
Aa, gerçekten mi?
Vallahi ben tek çok sıkıcıymış.
Kim dedi?
Ben dedim. Ya tek sıkıcı oldum ben diyorum da biri demiyor. Ama içinden diyordur illaki ben
Sen benle videoları sevdiğini kim dedi?
birkaç yorum görmüştüm öyle yengeyle sarıyor falan gibisinden.
Aa! İyi tamam, hadi gel pull yapıyoruz o zaman.
Sen de seviyorsun pull zaten. Bugün programda barbell row falan da yok. Ya her şeyi yapabileceğin.
Güzel.
Lat var.
Güzel.
Sonra latın yanında şu makine var ya, bir tane böyle arka omuz makinesi gibi. Onu hiç denedin mi sen? Onu yaparsın, basit bir makine.
Evet.
Sen D-handle takmazsın ama falan filan.
Uykum var, hadi hemen yapalım yemek yiyeyim.
Bu ne ya, herkesin uykusu var ama. Berfin de böyle geziniyordu <laughs> sabahtan beri.
Yemek yiyeyim.
Neyse. O zaman abi sen de mi atıyoruz? Bir anda sen de attık o zaman.
Evet hadi başlayalım.
İyi hadi gel. O zaman idmanda görüşürüz.
Arka bacağı hadi.
Başlattın mı?
Başlattım.
Evet. An itibariyle anlık bir kararla Sudenaz. Şaka da demiyor. Evet. Geldik. Lat pull down.
Yalnız bir şey diyeceğim, çok kötü yapıyorsun.
Niye?
Arkaya doğru yatmışsın. Böyle böyle çekiyorsun.
Ne var oğlum?
Bu kadar aşağı çekilmez birincisi. İkincisi bu kadar yatılmaz.
Ya hayırdır ya?
Ne hayırdır?
Hocam oldum başıma kardeşim sen.
Zaten hocaydı.
Sen kimsin ya?
Bilmiyorum, harbi kötü yapıyorsun şu an.
Benim formum bu kardeşim. Ben böyle hissediyorum.
O yüzden sırtın daha az gelişiyor.
Püf, nereden biliyorsun sırtımın daha az geliştiğini?
Daha iyi gelişebilir.
Yo, benim sırtımın gayet iyi.
Bakayım. Latlarını hissetme.
Yap bakayım amına koyayım.
Olmaz.
Yap bakayım.
Sayılmaz.
La yap hadi, yap hadi. Hadi yap bakayım. Hadi.
İndirsene biraz ya.
Ya daha lat indiremiyor, gelmiş bize burada form öğretiyor.
Uykum var çok.
Hadi hadi ağlama. Ayaklığı bile indirmiyor. Böyle mesela tamam işi bilmiyorsun.
Daha şu an ısınıyoruz. Ne gerek var şu an?
İşi bilmiyorsun işte, başka bir şey yok. Bakayım nasıl ayarlamışsın. Evet. Evet Suzan Azmet'i. Evet. Bu mu güzel form hocam?
Evet.
Yap bakalım biraz da. Neyse.
Yaptım yeter de gördüm.
Bence hiç güzel bir form değildi. İnsanlar form görsün şimdi, izle. Bu arada ısınıyoruz. Isınıyoruz. Birkaç set ısınıp sonrasında. Dur la. Kötü mü hocam? Kötü mü hocam?
İyi. İlaçlarla yapıyorsun bir şeyler.
Kardeş bizim natural halimiz de yalnız.
O be.
Cami.
<laughs>
Yürü git la. Oğlum sen benim FT Fitness zamanlarımı hatırlamıyorsun galiba.
Hatırlıyorum.
Takır Geç geç.
Şey pozlarını hatırlıyorum. Bir dakika, bir dakika dur.
Geç sen. Bekle.
Nasıl devle?
Dur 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 dur. Sen ısın.
Şey, şapkalı bir tane var Nahit'le.
Evet biliyorum. Isın sen mi? Ben mi şimdi göstereceğim. Göstereceğim millet. Millet görsün. Gözüküyor mu şu an? Sen bana.
Gözümü görmüyor.
Heh. Al dayı. Al. Baba natural. Şurada 5... Bir sene bile yok yani idmana gittiğimiz. 3-4 sene.
Abart.
Şey 3-4 sene dedim.
3-4.
3-4 ay. Geri al geri. Ne oldu? Ne oldu?
Kardeşim 3-4 sene gitsem ben de öyle olurum.
İşte konuşmayacaksın. Baba. Daha var mı? Dur. Dur. Dur dayı. Kadınlarda yok. Beli kes. Işığı kıs abi.
Kadınlarda ne yok?
Işığı kıs abi sen. Al sana ha. Şu sırtı görüyor musun?
Alsana.
Natural ha.
Alsana.
Gayet estetik. Kadınların beğendiği. Aa, makinayı bile takamamışsın. Bu hal ne?
Hayır, boyum yetsin diye öyle taktı.
Ha, zekice. Desene oğlum. Bana demeden sete giriyorsun. Evet. Birinci setteyiz. Sudan Azmet'e.
Güldürme sen.
Gülmüyorum oğlum ben, hadi. Bana bakıp niye gülüyorsun? <laughs> Ben gülmüyorum. İndir. İndir. Ben senin setleri çözemiyorum ya.
Niye?
Nasıl? Hani amına koyayım, o yavaşlıkta senin son tekrarın olması lazım. Ama sen bilerek mi yavaşlatıyorsun hareketleri?
Evet.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
İzole.
Ya ne izolesini?
Sen çektiğimiz yer değil, bıraktığımız yer de önemli.
<laughs> Ne izolesi? Yani hayır, saçma bir yavaşlatma yani. Benim sövüyorum ya ben böyle boş tempoya. Sen onu yapıyorsun, ben anlamıyorum.
Bu ne garip bir setti ya. Allah Allah. Bir garip de. Neyse. Evet. Her zamanki gibi Sude satış koydu bana. Her zamanki gibi. O yüzden idmana tek devam ediyoruz. Sadece bir hareket yaptı. <laughs> Evet. Şaşırtmadı. Ne zaman idman yapalım mesela bir hareket yapıyor. Ya da 3-5 hareket. Neyse dur bakalım. Kaçta girdiğimi unuttum. 55 ile 10 yapmışız. Bir daha 55 ile yapacağım muhtemelen. Uf, bu sefer form falan çok daha iyiydi. Bayağı iyi hissettim. Bu sefer kurulmayı çözdüm galiba. Her geçen gün dediğim gibi daha iyi hissediyorum. O yüzden bir egzersiz seçerken acele etmeyin. Birazcık egzersize süre verin. Evet. Selam kızlar. Güzel kızlar DM. Şimdi geldik sol kol. Ne diyecektim lan, bir şey diyecektim ben. Heh. Bu arada gerçekten cumartesi günkü Ocean etkinliğinde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ya ben konuşmadım ama gerçekten güzel bir etkinlikti. Her etkinlikte bence üstüne koyuyorlar. Hani geçen sene izleyici olarak gitmiştim. Ya bu sene de izleyici olarak gittim zaten ama bu sefer tabii VIP bölümündeydik. Dediğim gibi her geçen gün bence organizasyon birazcık daha güzel oluyor. Ne diyecektim başka? Heh. O gün benimle gelip resim çekilen herkese buradan çokça sevgiler, öpücükler. Ya öpücük atmayayım ya, iplemeyeyim ya. <laughs> Neyse dur bakalım. Şimdi geldik sol kol. Uf, hadi oğlum.
Valla araya daha girme. Arabaya köprüsü var ya, köprü. Tamam, köprüsünden sağa doğru bak. Baktın mı? Sağ tarafta küçük bir dükkan oğlum. Cam, 60 60 var. Kocaman kaburgaya benziyor.
Of. Bu arada bu hareketi yaparken gözüküyor mu acaba ya? Neyse. Kolumu buraya koyup kendimi itmemdeki sebep ROM'u uzatmak. Yani mesela ben gelip bu hareketi bir dakika hafifleştireyim. Ben gelip şu hareketi şöyle yaparsam bak esnemiyor. Burada bitiyor. O yüzden kendimi şu ayağımla, şu kolumla destek alarak itiyorum ki hani esnetebiliyorum yeterince. Ya kendime ROM oluşturuyorum aslında. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Yoksa ya böyle durdum mu esnemiyor yani bak. Daha bunun gideceği yeri var. Anarşik. Neyse. Bu şekilde bundan sonra. Ne gülüyorsun lan? Ağzına sıçayım seni. <laughs> Bütün dikkatimi dağıttın ama. Geldi bak beni izliyor oradan, bütün dikkatimi dağıttı ya. Neyse ne diyordum lan? Bak. Bir set daha yapacağım bunu. Sonrasında upper back için wide grip var. Sonrasında tek kolla loaded row var. Sonra da kola geçiyoruz zaten. Program hep aynı. Değişen bir şey yok. Güç olarak da şöyle. Şu an diyete gireli ne kadar oluyor? 3. hafta falan sanırsam. Ve güçte şu anda aslında bir düşüş yok. Şöyle var. Bazı hareketleri kasıtlı olarak zaten düşürdüm. Bunu söylemiştim. Onun dışında mesela bunda geçen haftayla aynı kaldım. Ya da bir tekrar falan düştü ya da aynı kaldı. Yani bu iyi bir şey. Şu anlık gücümüzü hala korumaya devam ediyoruz ki kruzda olmamıza rağmen. Yani durumlar böyle. Evet. Evet. Amazing the world.
Enes'in sorumsuzluklarını hallettik geldim.
Ya boş yapma, boş yapma. Şimdi kendisi tekrardan dahil oldu. Bok gibi form görüyorsunuz. Böyle yapmayın. <laughs> Sence güzel mi yapıyorsun?
Evet, şu an gayet hissediyorum.
Yok. Güzel yapmıyorsun. Bence bir kötü yapıyor. Daha çok esnetebilirsin. Az önceki öğrettiğim şeyi yapman gerekiyor. Sen yoktun tabii. Seyirciler öğrendi, sen öğrenmedin işte.
Ne hocam?
ROM'un kısa, uzatabilirsin.
Ben ne kadar uzatabiliyorum?
Şu an tamam işte ama işte çözüm odaklı değilsin.
Makine buraya kadar esniyor. Ne yapayım, yere mi otur?
Türkiye'deysen aa bak ben öyle duruyorum mesela. Çık, çık.
Ya gerek yok, ben yeterince esniyorum.
Tamam kardeşim.
Koltuğu inmiyor mu?
Tam
Koltuğu niye indirmeyi düşünmedin hiç?
koltuğu indirince ne değişecek?
Olmuyor.
Daha aşağı olacak, uzayacak.
Aynı şey değil. Çık, çık oradan bir.
Neyse tamam, ben hissediyorum.
Bir çık bir göstereyim.
Ben hissediyorum.
Tam bir gösterebilirim.
Hayır, karışma.
Tamam gel.
Şunu fark ettim. Kızlar bu hareketleri yaparken niye sürekli şu pede bu kadar yakın? Hep böyle bir... Hani uzaklaş abi.
Geri çeksene.
Uzaklaş abi kendini ya. Ha? Bu. Bak romun uzadı, gördün mü? Ha? Ha? Bak yaptıkça çözüyorsun, gördün mü?
Daha fazla çek. Makine çarptı bu. Üf.
Çık bak ben nasıl yaptığımı göstereyim sana. Çık. İzle.
Ya çok biliyorsun ya.
İzle, form gör. Buradan da çekerim. Sağ olasın, düşünmen yeter. Sana öğretiyorum sana. Dur bu taraftan öğreteyim de gör. Bak.
Kendine gel, sen diyete giremezsin.
Girdim.
Sen kendine gel, diyete giremezsin.
Ya yok abi. Dinlemiyor, boş ver.
Dün post workout workout canım hocam benim.
Ne oldu?
Çık lan.
Çok bilgili hocam. Şu bakayım.
Bak. Ya Küba kim oğlum ben bak. Bak. Bayağımı buraya koyup destek oluyorum. Kendim olabildiğince uzak.
Ayağım yetmiyor oraya.
Ama bu da o kadar hafif ki beni çekmiyor. Dur. Hatta direkt sete gireyim ya sana gösterene kadar. Bir dakika.
Bulamazsın. Kolay.
Hissediyorum. Ben verdim.
Of.
Hoş geldin.
Uf. Nasıl? Çok iyi hissediyorum ya.
En son sana biraz makine şu biraz yukarı kalkıyor değil mi?
Evet, sonda bir tık böyle oluyor.
Sıkıntı oluyor mu peki?
Görmüşsün. Ya onda bir şey yapıyorum olmuyor. Ne yaptım ben? Sanki ben ileri mi gidiyorum?
Bileğinle herhalde bir şey.
Bir şey yapıyorum ama nasıl ya, ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Deneyeceğim bu hafta.
Ama güzel oluyor baya.
Güzel gözüküyor, yarın deneyeceğim.
Çok iyi gözüküyor. Hissiyatı çok iyi.
Ben de beğendim.
Goku.
Ama bizim de seni beğenmemiz gerekiyor.
İzin verdim.
Bizim de seni beğenmemiz gerekiyor.
Anladın mı ne yapmaya çalıştığımı?
Sen sadece izle.
Sen solu gir sonra ben sağa gireyim.
Sen sadece izle.
Sola gir sonra ben sağa gireyim.
Düzeltsene.
Kamerayı mı? Formunu mu? Nasıl düzelteceksin ki?
O kadar küçük ki ben <laughs> göremiyorum formunu. Ya sen genişsin ya.
Anladım.
Şöyle.
Ya gene fena değil. Ama biraz daha uzakla.
Suri dirseğini açma. Dirseğini açma Suri.
Ne yapayım?
İçeriden yap.
Dirseği ne yapayım?
İçeriden çek aşağı doğru.
Heh.
Böyle.
Biraz öyle evet. Bir de kendini bu elinle itebildiğin kadar it ki romun uzasın biraz.
Evet böyle yatayım burada. Hiç olmuyor öyle, hissetmiyorum.
İyi, nasıl hissediyorsan öyle.
Benim şu an arka kolum çalışıyor.
Şu an.
Arka kol mu?
Evet şu an arka kol.
Kanka biraz şöyle yana çeksene bak. Sen...
Biraz daha bu tarafa kaysana.
Ben yok bırakıyorum.
Sen istersen D-handle takma ya.
Ben istifa ediyorum.
D-handle takmadan yapsana be.
Buradan mı tutayım?
Ya, yani ben çok sevmiyorum böyle ama bu biraz arka omuz gibi.
Nasıl rahatsın? Belki bunda daha iyi hissedersin.
Ay yok, bu çok kötü.
Ya bir şey diyeceğim. Şu harekette nasıl arka kolunu hissedebilirsin? Ha, arka kolla nasıl bir alakası olabilir oğlum?
Vallahi
Kasılıp hani şöyle esneme pozisyonunda arka kolun nasıl çalışabilir ya?
Vallahi şu an arka kolum bantlı.
Oğlum anatomiye aykırı oğlum böyle bir şey.
Görüyor musun bantlı?
Yo, hissetmedim.
Taş gibi şu an. Bir dokun. Şu an taş gibi.
Sıkarsan normal değil mi? Ya dizimi bir kaldıracağım, kemiğin kırılacak sonra. Neyse dur hadi dur. Evet. Sude sağ olsun. Mikrofonu şarja takmamış kendisi. O yüzden yine video çekemiyoruz. Her videoda olduğu gibi gene bir sıkıntı. Gene bir sıkıntı.
Kendine
Gene bir sıkıntı.
mikrofon alsın o zaman. Kendi koy.
Bu benim mikrofonum zaten. Mantığa bak ama. Şarja niye takmıyor ki kamerayı takıp da?
Çünkü evde 100.000 tane şarj yok.
Ha ha. Ha ha ha. Mantığa bak. İnşallah bitmez sette. Uf! Of, koltuğun amına koymuştum. Konuş bakayım. Ses. Tamam geliyor.
Deneme 1 2 3 1 2 3.
Evet. Destek ekibi geldi sağ olsun.
Bunu ağırlık tak çıkar çok sıkıntı ya.
Göktuğ abinin mikrofonu oğlum yavaş bırak. Sen öyle bir bırakıyorsun ki ben korkuyorum. Yani omzun çıkacak gibi bırakıyor.
Boş bu, boş çünkü.
E tamam ağırlık tak.
Dur bakayım 20 ile yapabilir miyim?
Vay.
Ne sandın sen bizi Meriç Bey?
Oğlum 20 ile yapıyor ya.
20 ile mi yapıyor?
Ne sandın?
Ben gördüm.
Yap bakayım abisi.
Ama bir kere yaptım. Buraya tak, bu kolu yapayım.
Oğlum set yaptı, set yaptı.
Dur bakayım 20 getireyim.
Bu kol, buraya tak.
20 kilo var mı?
Nedir böyle ya?
Ha dur. Tamam. Yap bakayım. 20 kilo. Uy. İlk defa bir hareketi güzel yaptığımı görüyorum. Yani mükemmel böyle güzel duran tek hareket bu olabilir şu an.
Hissiyat nasıl?
Hissediyorum. Bunu seviyorum zaten. Ağırlık takmaya üşendiğim için yapmıyordum bu hareketi. <laughs>
Abi mantığa bak. Tek güzel yaptığım bir hareket var. Ona da ağırlık takmaya mı üşendiğin hiç yapmıyor? Çık bakayım. Çık bakayım.
Ya ama bunda nasıl tak çıkar yapacağız seninle ya? Sen bunu nasılsın? Ben bununla bir sete gireyim.
Tamam. Ama bu. Hadi oğlum.
Sen gene bu kadar yüksekte mi yapacaksın?
Güzeldi. Okeydi yani. Bu su senin mi?
Evet. Dur bakayım. Bu makine çok iyi. Of. Of. Hayat nasıl gidiyor?
Keyifler gıcır.
Gözüküyor mu acaba?
Hayat kötü ya.
Niye?
Senin biraz daha paran olsa daha iyi olurdu hayat.
İşte kızlar böyle abi. Ne,
Söyle de o işin satışların artsın biraz.
parasız erkeği bir tek annesi sever mi? Öyle miydi?
Şu an hepimizin ortak sorunu bu.
Evet. <laughs> Şey diyorlardı, parasız erkeği bir tek annesi sever.
İşte abi. Kızlar böyle. İşte böyle abi.
Bak ben yalnızım. <laughs>
<laughs> Melis tariflerini bekliyor.
<laughs>
Yeni.
Geç bakayım. Geç bakayım.
Şimdi sete giriyorum.
Çalan Rihanna mı? Güzel. En sevdiğim şarkı bu arada. Hadi yap. Yap bakayım. What the bomb bomb.
Neyse. Aa, bu bonbon.
Bu işte. Yap hadi yap. Gülme lan, <laughs> veriyorum hadi. Bıraktım. Burada mısın? Tamam, beraber yapalım. Oh my god, amazing. Hadi. Hadi. Gülme abi, motive ediyorum, gülüyorum. Uy. Uy. Bir anda gaza geldi. Çek çek. Çek çek.
Hayır hayır hayır, tamam.
Çek lan.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Destek veriyorum işte. Çek hadi çek. Sen sağa girdin mi? Neye girdin sen?
Sola girdim.
Sağa da gir.
Sağda girdim. Sen de şey videosunu çekelim. Bir tane Reels gördüm. Personal training'in önemi diye.
Ha, ben yapıyorum bütün hareketi.
Aynen. Sen yapıyorsun ama komikliği şurada. Sen bırakınca çocuk uçuyor.
Ha.
Leg extension'da mıydı? Lat pull down'da mıydı? Neyde yapıyorlardı?
Güzel. İşte böyle eğer Instagram'a bu tarz böyle saçma sapan biri satıyorsam bunun yüzünden işte görüyorsunuz.
Onlar izleniyor.
Doğru söylüyor. Maalesef. Nerede saçma sapan bir şey var oraya izleniyor abi. Seymen sinirli. Saate bak diyor. Benim diyor idman bu kadar sürüyor diyor. Hadi. Gel. Çok iyi. Hadi oğlum.
Hadi güzel kızlar DM.
Ya Allah aşkına şuna DM atın da sussun ya.
Konuşurum lan.
Konuş yani. Benden güzelini bulacağını düşünüyorsan konuş.
Konuşurum lan. Bulurum.
Allah Allah ya.
Bulurum.
Yanlış mıyım?
Gel ısın. Isın istiyorsan.
Yanlış mıyım Teğmen?
Isınacak mı?
Yok ki. He?
Yanlış mıyım?
Doğru, sen direkt sete gir.
<laughs>
Daha dinlemedi bile, sen doğrusun diyor.
Böyle arkadaş olacaksın bak, böyle arkadaş.
<laughs>
Bu iyi arkadaş. Çevrende böyle arkadaşların olabilir bak. Bunu onaylıyorum.
Şimdi geldik kol. İnşallah gözüküyorumdur. Suda yine satış koyuyor. Her zamanki gibi. Bir yapıyor, bir sohbete gidiyor. Yalandan idman.
Sallama ya.
Ya hadi oradan. Bundan sonra seninle idman yok abi. Bundan sonra tek. Son ısınma seti. Sonra set.
Her zaman aynı tarif. Sadece değişen tek şey kullandığım marka.
Az önce curl makinesini falan yaptım. Sonra bir dumbbell curl yaptım. Oraları çekmedim. Bir ufak acelem olduğu için hızlı hızlı yapıyorum biraz. O yüzden hiç çekmedim oraları. Zaten suda falan sattı beni. <laughs> O yüzden tek devam ediyoruz. Şimdi geldik. Hammer. Son hareket ve son set. Bir ufak dümenden yapıyorum şu an. Zaten setten anlamışsınızdır. Çünkü acelem var. O yüzden bir ufak dümen. Ama gene iyi, fena değil. Saat kaç abi? Hemen bakalım. Saat buçuk. Bir ufak hemen 2 dakika yalandan bilek yapalım. Bu arada programıma ya, pull günlerine bilek de yapıyorum artık. Ya, koldan sonra. Ananı. Zaten bilek olarak da ne yaptığımı göreceksiniz birazdan. Bir bunu yapıyorum. Bu şekilde. Bu arada inşallah gözüküyorumdur. Bundan sonra da D-handle'ı yukarı alıp normal bilek güreşi yaparmış gibi onu yapıyorum. Smile bekle. Neyse. Şimdi bir de şunu yaparım. Sonra bitiririm muhtemelen. Onu da çekmem. Çok yoruldum lan. Ama güzel.
Kaç santim lan acaba bileğim? Bilmiyorum. Belki videonun kapanışını yapamam acelem olduğundan dolayı. Eğer yapabilirsem zaten yapmış olurum. Eğer yapamazsam kapanışı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz hızlı bir idman oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. AZAKLI kuruyor. İkinci bölüm biter.